Ee, bu sabah itibariyle ölü sayımız maalesef bin yetmiş bire çıktı. Yaralı sayımız dokuz bin yüz on sekiz. Ee, arama kurtarma personeli, uzman personelden bahsediyorum, bin altı yüz otuz sekiz. Sivil ve AFAD görevlileri ve gönüllüler on bir bin altı yüz elli sekiz kişi sahada hizmet veriyor. Askeri personel iki bin altı yüz yetmiş iki, jandarma dört bin iki yüz elli, polis beş bin beş yüz elli altı şu anda. Toplamda yirmi beş bin yedi yüz yetmiş dört personel arama kurtarma ve destek faaliyetlerinde devam ediyorlar. Ee, çadır sayımız sabah itibariyle on bin altı yüz elliye çıktı. Bunun dört bin yüz ellisi direkt e, askeri personel, sivil personel ve polis, polisler tarafından kuruldu. Çadır kentler şeklinde istihdam ediliyor. altı bin beş yüz çadırımız da muhtarlar vasıtasıyla vatandaşlarımıza dağıtıldı. Ee, bu sabah itibariyle hasarsız olan, yani içine girilebilen, Çevre Bakanlığı'ndan olumlu görüş alınan marketlerimizi açtık. Yani yaklaşık şehirdeki marketlerin yarısı tekrar hizmet vermeye başladılar. Eczanelerin e, yaklaşık yarısı bugün itibariyle hizmet vermeye başladılar. Ayrıca Devlet Hastanesi'nin önünde bir sahra eczanesini de devreye aldık. Ve yine e, benzin istasyonlarımız özellikle yüzde sekseni hasarsız olanlar veya çok önemsiz hasarları olanlar hizmet vermeye başladılar. Biliyorsunuz bugüne kadar askeri e, boru hattından aldığımız e, stokları kullanıyorduk ağırlıklı olarak, hem kamu olarak hem e, sivil vatandaşların tedarikiyle ilgili ve e, son üç günde dört yüz otuz bin litre askeri hatlardan destek alarak e, sorunu çözmüştük. Ama bugün itibariyle benzin istasyonlarımızın yaklaşık yüzde sekseni hem benzin hem motorin ihtiyacını ve gaz ihtiyacını karşılamaya başladılar. Ee, yine e, rutin sağlık taramalarına dün itibariyle başladık. Bugün itibariyle artık başta çadır kentler olmak üzere aile hekimlikleri de devreye girmeye başlıyor. Aşamalı bir şekilde rutin sağlık taramaları yapıldı. Doğanşehir Hastanesi biliyorsunuz e, boşaltılmıştı. Ee, Onun dün Çevre Bakanlığı onaylarını da aldık. Ee, Pazar gününe kadar tekrar hizmete en geç. Pazar gününe kadar Doğanşehir Hastanesi'ni tekrar hizmete alıyoruz. Başta acil servis olmak üzere. Bina çok sağlam durumda. Sadece asma e, tavanlarında bir sıkıntılar tespit edildi. Onlar zaten önemli değil. Asma tavanlarını kaldırıp tekrar hizmete almaya başlıyoruz. iki yüz otuz dört noktada e, arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Yabancı arama ekiplerimiz de var. Çin, Malta, Fransa ve Arnavutluk'tan yüz seksen iki personel Çin'den, otuz iki personel Malta'dan, beş personel Fransa'dan ve kırk personel Arnavutluk'tan hala kurtarma çalışmalarına destek veriyorlar.
Çadır kent sayımız bugün itibariyle yirmi ikiyi geçiyor. Yeni çadır kent noktalarına çadır kentler kurmaya devam ediyoruz. Askeri kargo uçaklarıyla taşımacılığa da başladık. Son üç günde bin on iki kişi e, kargo getiren askeri uçaklar tarafından Malatya'dan farklı şehirlere geri götürüldüler. E, tren hatlarımız devreye girdi dün sabah itibarıyla. Uçak seferlerimiz biliyorsunuz iki gün önce başladı. Yoğun bir şekilde uçak seferlerimiz de devam ediyor. Otobüs seferlerimiz de özellikle dün itibariyle tekrar devreye başladılar. Belli noktalar otobüs seferlerimiz de arttı. İnşallah bugün itibariyle artık e, hayat birçok noktada hayatı normalleştirmeye almış olacağız. Bundan sonra e, yavaş yavaş e, geçici kalış merkezlerinin, yani konteyner kentlerin kurulumu ile ilgili çalışmalara başlıyoruz. E, ve e, özellikle Kızılay'da e, belli noktalarda, e, özellikle yeme içme noktasında bugün itibariyle devreye almaya başlıyorlar geçici mutfaklarımızı. İnşallah rutin bir hale e, bu hafta itibariyle Malatya'da girmiş olacağız. Sayın Bakanım buyurun.
Evet. Sayın Bakanım Malatya ile ilgili etraflı bir şekilde bilgi verdi. Gerçekten Malatya hem dışarıdaki vatandaşlarımızın barınma, yeme, içme ihtiyaçlarının giderilmesi hem de enkaz kurtarma çalışmaları, arama kurtarma çalışmaları başarılı bir şekilde devam ediyor. Sayın Valilerimiz, ikinci Ordu Komutanlığımız, Jandarma Komutanlığımız, AFAD'ımız, Kızılay'ımız, Emniyet Müdürlüğümüz, tüm S T K'larımız, belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız eşgüdümlü, koordineli bir şekilde süreçleri yönetiyor. Yeme, içme, konak, barınma, efendim diğer ihtiyaçlarla ilgili, özellikle çocuklarla ilgili, kadınlarla ilgili ihtiyaçlarla ilgili her türlü şeyi, akışkanlığı sürdürülebilir bir şekilde sağladık. Vatandaşlarımıza tüm noktada, sadece toplanma merkezleri ve çadır merkezlerinde değil, mahalle aralarına, köylere, tüm ilçelerimize rahat bir şekilde ulaşıyoruz. Yardım gönderen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah hızlı bir şekilde el birliğiyle devletimizin tüm imkanlarını kullanarak bu süreçleri hızlı bir şekilde atlatacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız başından itibaren her türlü talimatını verdi. Bakanlarımız sahadalar, aktif olarak çalışıyorlar. Devletin tüm birimleri aktif olarak sahada. Hiçbir birim diğer birimden daha ön planda değil. Herkes elinden gelen tüm çabayı sarf ediyor. Herkese minnettarız. Bir de biz biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı olarak çok geniş bir yayılıma sahibiz. Tüm ilçelerde, köylerde gerçekten lojistik desteklerimiz, mekanizmalarımız çok güçlü. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı olarak on ilde yurtlarımızda, okullarımızda, pansiyonlarımızda, uygulama otellerinde, öğretmen evlerimizde, YİBO'larımızda şu an itibariyle dört yüz elli bin vatandaşımızı konaklama hizmeti veriyoruz, barındırıyoruz. İnşallah bu sayıyı giderek artıracağız. Diğer taraftan Şu anda sahada yedi bin kırk altı öğretmenimiz, gönüllü öğretmenimiz e, organizasyona destek veriyorlar. Diğer taraftan bu süreçlerde çok kritik olan özellikle çocuklarımızın ve kadınlarımızın psikolojik e, destek e, mekanizmalarına destek olmak üzere yaklaşık iki bin tane psikolojik rehber ve danışman öğretmenimiz sahada on ilimizde yaygın bir şekilde vatandaşlarımızla buluşuyor. Yine yaklaşık iki yıl önce başlatmış olduğumuz Milli Eğitim Bakanlığı AFAD İşbirliği'nde arama kurtarma biriminden iki bin pardon dört bin yüz otuz altı öğretmenimiz on ilde arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor. Daha önce açıklamıştık biliyorsunuz, mesleki eğitimde altı ay önce yemek ve ekmek üretme ile ilgili kapasitemizi artırmıştık. Şu an itibariyle günlük yedi yüz bin ekmek üretimi yapıp on ilimize dağıtıyoruz. İnşallah hafta sonu itibariyle bu sayıyı bir milyona çıkartacağız. Diğer taraftan yine mesleki eğitimin yiyecek içecek üretim merkezlerinde, uygulama otellerinde, öğretmen evlerinde sekiz yüz bin sıcak yemek üretiyoruz. dört yüz bin de kumpanya dağıtıyoruz. altmış tane de seyyar mutfağı tüm illerimize gönderdik. Ben emek veren tüm öğretmenlerimize, tüm yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah Malatya'da da bu süreçleri organize bir şekilde yürüterek bu süreçleri atlatacağız. Teşekkür ediyorum.
Evet, son olarak ben görev alan bütün kamu personelimize, gönüllülerimize saatlerdir uykusuz özverili bir şekilde herkes elinden gelen gayreti gösteriyor. Hepine, hepsine canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. İnşallah el birliğiyle millet, devlet el ele vererek bu zorlukları da adım adım aşarak yolumuza devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum.